Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Kelimelerin yazılışlarıyla ilgili ayrıntılı bilgileri TDK'nin kılavuz kitaplarında bulabilirsiniz. Arkadaşlar, büyük harflerle yapılan kısaltmalara ek getirilirken sadece kısaltma esas alınır. Bu kısaltmaların açılımı bizi ilgilendirmez. Ayrıca şimdi bu kısaltmanın sonundaki ses K diye okunur. Bunun K diye okunması için önünde A sesi olması gerekiyor. Ancak burada böyle bir durum yok. Dolayısıyla gelen ek K'nin şeklinde gelir. Yani burada bir sıkıntı yok. Biz bu kısaltmaya bu eki K'nın şeklinde getirseydik kesinlikle ve kesinlikle yanlış olurdu. Dolayısıyla burada bir sıkıntı yok. Ayrıca kılavuz sözcüğünün ilk hecesinde I sesi vardır. Bunu da unutmayalım. Burada da I sesi yazılmış. Yani bu cümlede bir problem yok. Bunu geçtik. TÜBİTAK'ın düzenlediği fuarda yapay zekaya dayalı birçok sistem tanıtıldı. Arkadaşlar, birçok sözcüğü kalıplaşmış bir birleşik sözcüktür. Daima bitişik yazılır. Bunu geçtik. TÜBİTAK bu bir kısaltma. Gördüğünüz gibi büyük harflerden oluşan bir kısaltma. Ama bu kısaltmanın yukarıdaki kısaltmadan farkı kelime şeklinde olması. TÜBİTAK. Şimdi bu kısaltmaya ek getirilirken son sese göre değil de son heceye göre eki getirmeliyiz. Dolayısıyla bu ekin buraya TÜBİTAK'ın şeklinde gelmesi doğrudur. Yani bu cümlede de bir problem yok. Bunu da geçtik. Milli Eğitim Bakanlığı 2020'nin Mart ayı itibarıyla okullardaki eğitime ara verdi. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı özel addır. Dolayısıyla büyük harfle başladı bütün ifadeleri. Burada sıkıntı yok. Şimdi itibarıyla sözcüğü zaman bildiriyor. Dolayısıyla bunu sakın ha sakın şöyle yazmayın. Yani bu sözcük daima itibarıyla şeklinde yazılır. Bunu itibariyle şeklinde yazarsanız kesinlikle hata olur. Dolayısıyla burada da bir problem yok. Ancak 2020'nin Mart ayı. Şimdi burada bir sıkıntı var. Şimdi burada Mart ifadesinin M'si büyük, yani bu ayın ilk harfi büyük, nedenini söyleyelim. Burada belli bir tarih var. Belli bir tarihten kastımız şudur. Ya ayın günlerini gösteren sayıdır ya da yılı gösteren sayıdır. Burada yılı gösteren sayı olduğu için Mart'ın M'si büyük yazılır. Burası artık özel ad. Ancak biz aylara veya günlere verdiğimiz adları büyük yazabiliriz. Ay veya gün sözcüklerinin kendilerini değil. Dolayısıyla ayın burada A'sı küçük yazılmalı. Yani ay sözcüğünün A'sı küçük yazılmalı. Burada bir hata yapılmış. Cevabımıza C seçeneği dedik. Şimdi diğer seçeneklerimize bakalım.
Osmanlı 16. yüzyıldan sonra bilimsel anlamda Avrupa'nın gerisinde kalmıştır. Avrupa özel addır. Bu özel ada gelen ek yapım eki veya çokluk eki olmadığı için kesme işaretiyle ayrılmış. Burada bir sıkıntı yok. Kısaltmamıza bakalım. 16. yüzyıldan. Şimdi arkadaşlar 100 yıl böyle kısaltılır ve 100 yılın kısaltmasında nokta vardır. Sadece sonda bir tane. Şimdi büyük harfler dışında yapılan kısaltmalara ek getirilirken şuna dikkat ediyoruz. Arkadaşlar eki kısaltmaya göre değil, kısaltılan kelimeye göre getiriyoruz. Yani 100 yıldan şeklinde gelir. Bu bir. Ayrıca kısaltmada nokta varsa artık kesme işareti kullanılmaz. Bu da iki. Yani bu ifade doğru yazılmış. Bu cümleyi de geçtik. Haftanın ilk iş gününde İstanbul girişinde 20 kilometrelik bir araç kuyruğu oluştu. Şimdi 20 kilometrelik burada bir kısaltma var. Arkadaşlar ağırlık, uzunluk, uzaklık ölçülerinin hiçbirinde nokta yoktur. Burada da yok. Ayrıca büyük harfler dışında yapılan kısaltmalara ek getirilirken kısaltılan kelimeye göre eki getiririz. Yani kilometrelik şeklinde. Ek de doğru gelmiş. Yani bu cümlede de problem yok. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği demiştik arkadaşlar.